Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda birinci starta bastığımız zaman birinci motorumuz hemen çalışmaya başlayacaktır. 10 saniye sonra birinci motorumuz duracak, ikinci motorumuz çalışmaya başlayacaktır. İkinci start butonuna bastığımız zaman ise 3 nolu motorumuz hemen çalışmaya başlayacaktır. 20 saniye sonra 3 nolu motorumuz duracak, 4 nolu motorumuz hemen çalışmaya başlayacaktır. Sistem çalışırken herhangi bir aksilik olduğunda stop butonuna bastığımız zaman sistem komple duracaktır. Kumanda devresini sizlere oluşturacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kumanda devresinde R1 ve R2 rölesi kullanacağız. Solda görmüş olduğunuz turuncu röllerimiz R1 ve R2 rölesidir. Bunlar birinci start butonu ve ikinci start butonunun mühürleme rölesidir. İki tane zaman rölesi kullanacağız. Bunu birinci start butonundaki 10 saniye olayını ZR1'den, ikinci start butonundaki 20 saniye olayını ise ZR2'den gerçekleştireceğiz. 4 tane kontaktörümüz var. Çünkü bizim sahada çalışacak olan 4 adet 3 faz asenkron motorumuz bulunmaktadır. Kontaktörlerimizi Schneider marka kullandık. Şimdi kumanda sigortasından çıkarak stop butonu giriş ucuna bağlantı yaparak devremize başlıyoruz. Kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyoruz. Şuradaki kumanda sigortasından bir tane kablo bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Buradan çıkardığımız kablomuzu ise stop butonunun bir nolu kapalı kontak girişine bağlıyoruz. Stop butonunun şuradaki kapalı kontağına giriş yapıyorum. Stop butonunun kapalı kontağından çıkıyoruz. Şuradaki bizim 2 nolu kırmızı olan stop butonu kapalı kontağından çıkıyoruz. Start butonunun 3 nolu açık kontağına giriş yapıyoruz. Buradaki kırmızı butonumuzu ilk start butonu yapalım. Çünkü ikinci start butonu sorun var. Bu yüzden herhangi takılmayın. Birinci start butonumuzun 3 nolu açık kontak ucuna giriş yapıyorum. Şurası bizim 3 nolu açık kontak ucu. 4 nolu açık kontak ucundan çıkarak birinci start butonumuzun 4 nolu açık kontağından çıkıyorum. Soldaki röle R1, sağdaki ise R2. Soldaki R1'in A1 ucuna bağlıyoruz. 1 nolu start butonumuzun açık kontağından çıkmış olduğumuz kablomuzu R1 rölesinin A1 ucuna bağlayacağım. Sistemi yaptıktan sonra A2'lerini ise nötr bağlantısını gerçekleştireceğiz. Mühürleme devresini yapmak için start butonunun 2 nolu açık kontağından bir tane daha kablo çıkartıyorum. Buradan çıktığımız kablomuzu ise R1 rölesinin kom ucuna giriş yapıyoruz. Start butonu giriş aldığımız kablomuzu şuradaki kom ucuna giriş yapıyorum.
Rölemizin NO kontağından çıkarak, yani açık kontağından çıkıyoruz. Buradaki açık kontağından çıkarak Start butonunun çıkış ucuna bağlıyoruz. Öncelikle burasını gevşeltiyoruz. Buraya bağlıyoruz. Ardından R1 rölesinin NO kontağından bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkardığımız bu kabloyu ise zaman rölesi 1'in A1 ucuna bağlıyoruz. Soldaki zaman rölesi 1 yapalım. Zaman rölesi 1'in A1 ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesi 1'in A1 ucuna bağlantı yaptık. Zaman rölesi 1'in A2'sini ise devremizin sonunda nötrümüzü bağlayacağız. Zaman rölesi 1'in A1'inden bir tane daha kablo çıkıyoruz. Devremizi devam ettirmek için ZR1'in A1'ine bir tane daha kablo bağlıyoruz. Bunu ise zaman rölesi 1'in kom ucuna, yani ortak ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesi 1'in bir nolu ucumuz bizim kom ucu, yani ortak uç, kom ucuna giriş yapıyoruz. Zaman rölesi 1'in 3 nolu ucumuz bizim kapalı kontağı, yani NC kontağı. Buradan bir tane kablo çıkartıyoruz. 3 nolu kapalı kontağından bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkardığımız bu kabloyu ise M1 kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. M1 kontaktörünün A2'sine de devrenin sonunda nötr bağlantısı gerçekleştireceğiz. Daha sonradan zaman rölesi 1'in 2 nolu ucu açık kontak. Açık kontaktan bir tane kablo çıkartıyoruz. Bunu ise M2 kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. M2 kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. Şimdi ise bağlantı yaptığımız cihazlarımızın A2 uçlarına nötr bağlantısı gerçekleştirelim. İki kontaktörünün A2 ucuna bir tane mavi kablo bağlıyorum. Devremizdeki nötrleri tek tek nötr dağıtım klemensa götürmüyorum. Seri şekilde bağlantıyı gerçekleştireceğim. A2'yi bağladık. A2'den çıktığımız kablomuzu M1 kontaktörünün A2'sine ve M1 kontaktörünün A2'sine bir tane daha mavi kablo bağlıyorum.
Buradan çıkan mavi kablomuzu ise aynı zamanda zaman rölesi 1'in A2'sine bir tane daha kablo bağlıyorum. A2'sine ikinci kablomuzu giriş yapıyoruz ve A2'yi sıkıyorum. Buradan çıktığımız kablomuzu ise röle 1'in A2 ucuna götürüyoruz. Rölenin A2 ucuna bağlıyoruz. Aynı zamanda rölenin A2 ucuna sonuncu kablomuzu da bağlıyorum. Yani rölenin de A2 ucuna iki tane kablo bağlantısı gerçekleştirdim. Buradan çıkan kablomuzu ise nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Solda görmüş olduğunuz mavi klemenslerimiz nötr dağıtım klemensleridir. Buraya bağlıyoruz. İlk devremizi şu anda oluşturduk. Şimdi ise geçelim ikinci devremizi oluşturmaya. Stop butonunun çıkış ucundan bir tane kablo alıyoruz. Bizim stop butonun çıkışı buradan. Buradan bir tane kablo çıkış yapıyoruz. Bunun nedeni ise ikinci starttaki devremizi de tek stop butonu durduracağından dolayı biz buradan çıkış alıyoruz. Kapalı kontağın çıkışından kablomuzu aldık. İkinci start butonumuzun giriş ucuna giriyoruz. İkinci start butonumuzun açık kontak girişine bağlıyorum. İkinci start butonun açık kontağından çıkıyorum. Yani 4 nolu ucundan çıkıyoruz. Mühürleme yapacağımız R2 rölesinin A1 ucuna bağlıyorum. İkinci start butonundan çıkan kablomuzu ise R2 rölesinin A1 ucuna bağlıyorum. Rölenin, zaman rölesinin ve kontaktörlerin A2'lerine devrenin sonunda A2 nötr bağlantılarını gerçekleştireceğim. Mühürleme devresini yapmak için ikinci start butonumuzun giriş ucundan bir tane kablo çıkartıyorum. İkinci kablomuzu bağlıyorum. Buradan çıkardığımız kablomuzu ise mühürleme yapacağımız R2 rölesinin kom ucuna bağlıyorum. R2 rölemizin buradaki kom ucuna bağlıyorum. R2 rölesinin NO açık kontağından çıkış yapıyorum. Buradan çıktığımız kablomuzu ise mühürleme yapacağımız start butonunun çıkış ucuna bağlıyoruz. İkinci start butonunun çıkış ucunu önce gevşeltiyorum. Daha sonra röleden gelen kablomuzu buraya bağlıyorum. R2 rölesinin NO kontağından bir tane kablo çıkartıyorum. Çıkardığımız kabloyu zaman rölesi 2'nin A1 ucuna bağlıyorum. A'daki zaman rölesi zaman rölesi 2'dir. Bunun A1 ucuna bağlıyorum.
Zaman rölesi 2'nin A1 ucundan bir tane kablo çıkartacağız. Gevşeltiyorum. Zaman rölesi 2'nin A1 ucuna bir tane daha kablo bağlıyorum. Buradan çıktığımız kablomuzu ise zaman rölesi 2'nin kom ucu ortak ucuna giriş yapıyorum. Zaman rölesi 2'nin bir nolu ucu bizim ortak kom ucumuzdur. Biz buraya bağlantıyı yapıyoruz. Zaman rölesi 2'nin 3 nolu ucu kapalı kontak. Kapalı kontağından çıkıyoruz. M3 kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. M3 kontaktörünün A1 ucuna bağlıyorum. Zaman rölesi 2'nin 2 nolu ucu bizim açık kontağımızdır. 2 nolu açık kontağından çıkıyorum. 4 nolu kontaktörün A1 ucuna bağlıyorum. 4 nolu kontaktörün A1 ucuna bağlantı yapıyorum. Şimdi ise A2'lere bağlantı gerçekleştirelim. M4 kontaktörünün A2 ucundan bir tane kablo çıkartıyorum. Çıkardığım bu kabloyu M3 kontaktörünün A2 ucuna bağlıyorum. M3 kontaktörünün A2'sine bir tane daha kablo bağlantısını yapıyorum. Ve sıkıyoruz. Buradan çıkardığımız kabloyu ise rölenin A2 ucuna bağlıyorum. M3 kontaktörün A2'sinden gelen nötr kablosunu R2 rölesinin A1'ine giriyorum ve buradan bir tane daha kablo çıkartıyorum. Ve bir tane daha kablo giriyorum. İki tane kablomuzu da sıkıyorum. Buradan çıkan kablomuzu ise zaman rölesi 2'nin A2 ucuna götürüyoruz. Zaman rölesi 2'nin A2 ucuna röleden gelen kablomuzu bağlıyorum. Aynı zamanda bir tane daha kablo bağlıyorum.
Buradan çıkan kablomuzu ise nötr dağıtım klemensine götürüyorum. R2 zaman rölesinin AX'den çıkan nötr kablomuzu ise buradaki nötr dağıtım klemensine getiriyorum. Ve bu şekilde bağlantımız bitti. Kumanda sigortasını kaldırıyorum. Biz birinci starta bastığımız zaman buradaki kontaktörler devreye girecek. İkinci starta bastığımız zaman ise buradaki büyük kontaktörlerimiz devreye girecektir. Buradaki startı solda görmüş olduğunuz R1 rölesi mühürlüyor. Buradaki startı ise sağda görmüş olduğunuz R2 rölesi mühürlemektedir. ZR1 ve ZR2. ZR1 zaman rölesi M1 ve M2 kontaktörüne komut vermekte. ZR2 zaman rölesi ise M3 ve M4 kontaktörlere komut vermektedir. Biz önce buradaki bir nolu sistemi çalıştıralım. Kontaktörümüz çekti. Zaman rölesi devreye girdi. Röle mühürlememizi yaptı. 10 saniye sonunda kontağın çıkışlarını değiştirerek bu şekilde M1 iptal edecek. M2 devreye sokacaktır. Ne zamana kadar? Stop butonuna basana kadar. 2 nolu stop butonumuza basıyoruz. Basınca R2 rölesi çekiyor, mühürlemesini yapıyor. M3 kontaktör devreye giriyor. Zaman rölesi sayıyor. Zaman rölesi 20 saniye ayarlı. 20 saniye sonunda ise M3 kontaktörünü devre dışı bırakıyor. M4 kontaktörünü çekiyor. Devremiz ne zaman sonlanıyor? Stop butonuna bastığımız zaman sonlanmaktadır. 20 saniye sonunda ise M3'ü devre dışı bıraktı. M4 motorunu devreye soktu. Stop bastığımız zaman ise sistemimiz durmaktadır. 1 nolu stop butonuna bastım. 2 nolu stop butonuna bastım. M1 ve M3 şu an çekiyor. 10 saniye sonra M1 duracak. M2 devreye girecektir. M2 devreye girdi. M1 devre dışı oldu. Ardından bir 10 saniye daha sayıyoruz. Burada küçük 20 saniye olduğundan dolayı M3'ü devre dışı bırakacak. M4'ü devreye sokacaktır. Süreyi bekliyoruz. Evet, süre geldi. M3 devre dışı oldu. M4 ise devreye girdi. Stop bastığımız zaman ise sistem duracaktır. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Dilimin döndüğünce, aklımın geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.